Salih karşısında. Sert bir vuruş ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Hani olmayan sağ ayağıyla vurdu. Solu çok kuvvetli diyorduk Nielsen'e ama bir kıvrıldı. O sağıyla müthiş bir şut attı. Gerçekten İzmir Atatürk Stadı'nda güzel bir gol seyrettik. Sizlere güzel bir gol sunduk. İşte Fenerbahçe seyircisinin mutluluğu ve on sekizinci dakika golün sahibi Nielsen. Bir çalım, bir çalım, tehlike var Fenerbahçe kalesinde. Çıkıyor top. Levent ve beraberlik golü. Büyük Levent, büyük Levent. Nielsen. Şimdi Oğuz bir çalım, kimse beklemiyordu. Sert vuruş ve top filelerde Oğuz. Orada karambolde çarptı birisine ama kimdi? Biraz sonra göreceğiz onu. Golün sahibi, yaratıcısı, vuranı tabii ki Oğuz. Şimdi bakacağız. Dakika otuz beş. İşte ilk gol atağında e, Oğuz e, orada herkes vuracak zannetti. Tecrübeli kaptan bakın bir çalımla o üç kişilik barajı gerisinde bıraktı, geldi. Şimdi bakacağız. Evet, kimseye dokunmuyor. Mehmet'e e, galiba teması var topun. İşte Oğuz'un sert sağı kaleci Mehmet'e çarpıp filelere gidiyor. Gol olarak ağlara gidiyor. Müjdat çıkardı ve o kalabalıktan top çıkıyor ve Oğuz'la Fenerbahçe atakta. Solda Nielsen bomboş. Salih yine karşısında bir çalım, bir çelme ve frikik. Salih de sarı kart görecek. Evet. Salih kırmızıya dönüyor. Sarı kartı vardı. Salih ikinci sarıdan kırmızıya dönüyor. Kaptan Mehmet Şen Salih'i yatıştırmakta zorlanıyor. Rüzgarla da tabii çok sert gitti top. Tehlike devam ediyor Oğuz'la. Şimdi Nielsen. Nielsen ve penaltı. Penaltı. İlginç, ilginç. Küçük Levent sarı kart görüyor. Nielsen'in atağını bir daha seyredeceğiz. O köşe Kayserispor'un başına dert oldu. Üçüncü pozisyon ve penaltı kullanacak Fenerbahçe. Ve penaltıyı izliyoruz. Geliyor, kafasıyla yere gönderiyor ve durumu üç bir yapıyor. İşte Sevinç, işte Feyyaz, Kemalettin yanında Bülent. Bu gol de Feyyaz'dan. Nuri'nin pası Feyyaz.
Küçük Levent, şimdi Kemalettin, Oğuz ve sahadaki feryatlar size yansıyor. Bir sarı, bir kırmızı sarıdan, evet, sol çizgide Mecnun bekliyor ve topla buluşuyor. Feyyaz sokuldu. Bir güzel hareket. Feyyaz arapası, Aykut bir topuk pası ve top ağlarda. Top ağlarda bu kadar tabii üstüne giderse Bülent'ten gelen gol. Bir kaçar, iki kaçar. Sonunda e, dördüncü gol ekranlarınıza geldi. Bülent ekranlarınızda o kalabalıkta elli sekizinci dakika, işte orada Aykut'un pası çok güzel. Tüm savunmayı yanılttı. İşte Aykut'un o topuk pasını gördük. Sonra Bülent'in dokunuşunu gördük. Bir kez daha seyredeceğiz. Bu da kale arkası görüntümüz. Feyyaz geliyor ama Bülent topla buluşuyor. Araya giren Oğuz. Oğuz sert bir orta ve bomboş bir top. Bomboş rahat pozisyon. Tabii takipçiliğinin ödülü Feyyaz. Feyyaz, Mecnun kucaklaştılar. Tam elli dokuzuncu dakika, dördüncü golden bir dakika sonra işte Oğuz en son adam, en soldaki adam Feyyaz'ı topla böyle buluşturdu. Herkes söylüyor, artık bir gerçek oldu bu. Oğuz oynarsa Oğuz'un oynadığı takım iyi oynar. Bıraktı Aykut. Arapası Kemalettin'in önüne doğru. İlhan perdeledi, çıkardı topu. İzlediğiniz gibi çalımlarla da gitmek istiyor ama top çıkarmak çok zor. Arapası Aykut, Aykut ve penaltı. Feyyaz bir kez daha geliyor ve bir gol daha. altı bir mağlup İzmir Atatürk Stadı'nda Fenerbahçe karşısında. Karşılaşmanın da dörtte üçlük bölümü bitti. Bir arapası Oğuz'dan ve top tesadüfen kalıyor önünde. Filelere gidiyor Nuri. Nuri defanstan seken topu yedinci golü atıyor Nuri. İşte bir kez daha Nuri. Durum Fenerbahçe yedi, Kayserispor bir. Mehmet Şen kaptırıyor, Fenerbahçeliler yine ataktalar. Bülent'in pası offside pozisyonunda, offside pozisyonunda Aykut. Son anlar, işte pozisyon yeniden ekranlarınıza geliyor. Aykut topla buluştuğu anda ve yine bir atak. Feyyaz dördüncü golü. Feyyaz'ın dördüncü golü ve Fenerbahçe'nin sekizinci golü.
Son dakika, benim kronometrem seksen dokuzu gösteriyor. Feyyaz'ın dördüncü golü. Beşiktaş'ta yıllardır, milli takımda yıllardır golcülüğünü gösteren Feyyaz, Fenerbahçe formasına iyice ısındı bu karşılaşmayla. dört gol kaydetti. sekiz golden dördü Feyyaz'dan, diğerleri Musen, Oğuz, Bülent, Nuri'den. Evet, son anlar artık. Evet, işte Feyyaz'ın golü.